Merhaba, ben Metin Bahçecik. Artık YouTube kanalımda hem saçlarla ilgili hem de tecrübelerimle ilgili bilgi paylaşımı yapacağım. O yüzden beni takip etmeyi unutma. İstersen biraz kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Bahçecik Kuaför'de başladım mesleğe. iki bin altıda bir Amerika Miami maceram oldu. beş ay kadar Fransızlarla çalıştım. Sonra İstinye Park'ın içine bir kuaför salonu açtık. dört sene kadar orada hem işletmecilik hem yöneticilik hem de kuaförlük yaptım. Sonrasında Tarabya'ya bir salon açtık. Tarabya'nın başındaydım beş sene. Sonrasında da bizim merkez salona geri döndüm. Ulus'taki merkez salona. Orada da bir beş sene çalıştıktan sonra buradaki I Love Hair markasını yarattık. iki bin yirmi bir yılından beri de ortamla beraber buradayız. E, iki bin dört yılında L'Oreal'in L'Oreal'in eğitmeniydim. Yani L'Oreal'in elçisiydim aslında. iki bin dört ve iki bin yirmi bir yılları arasında. iki bin yirmi birden de şu ana kadar Schwarzkopf'un elçisiyim. Schwarzkopf'la beraber eğitimler veriyorum. Genelde sorular eğitimleri kime veriyorsun diye bilmeyenler için söylüyorum. Tabii ki meslektaşlarıma. Bu eğitimler genelde kesim eğitimleri, kesim teknikleri, işletme eğitimleri ve aynı zamanda da kişisel gelişim, işte yetkinlik eğitimleri veriyorum. Kendim yaratıyorum eğitimleri. Ee, bu eğitimleri kendi arkadaşlarımla, yani meslektaşlarımla paylaşıyorum ve çok da keyifli oluyor gerçekten. Türkiye'nin birçok yerinde eğitim veriyorum. Onun haricinde e, yıllarca defileler, reklam çekimleri, dergi çekimleri e, ve ünlülerle çalıştım. Çalışmaya devam ediyorum hala. E, çok farklı bir sektör, farklı bir iş. O yüzden yeni nesil arkadaşlarıma mutlaka bu sektörü, kuaförlüğü yapmalarını tavsiye ediyorum. Kendinizi geliştirebileceğiniz e, gerçekten mükemmel bir iş. Şöyle örnekler vereyim size. E, tabii bu herhangi bir meslekte ne olursa olsun e, İngilizce yabancı dil olmazsa olmazlardan bir tanesi. E, bunların, yani İngilizcenin bana sağladığı faydalar gerçekten inanılmaz. Şöyle bahsedeyim. Ben bu arada İngilizce dört sene gittim arkadaşlar. Yani dört sene diyeceksiniz ki dört sene kursa mı gidilir? Maalesef gidilir. E, çünkü devamlı kaldığım için sınıfta tekrar tekrar aynı kurları bir daha okudum. Bu neden oldu? Çünkü çok yoğun bir iş yapıyorduk doksan sekiz doksan dokuzlu yıllarda. E tabii ev, işten benim çıkmam sabah sekiz akşam sekiz, on iki saat çalışıyordum. E, doğal olarak kursa gittiğimde saat akşam sekizde gidiyordum. on bire kadar kurs sürüyordu. iki saat, üç saat ve ister istemez uyuyorsun. Uykun geliyor yani algıların kapanıyor.
O yüzden de dört sene sürdü. Ama ne yaparsanız yapın bir şeyden vazgeçmemeniz gerekiyor. E, ben hiç vazgeçmedim. Şu anda advanced seviyesinde İngilizcem var. Bunun da bana faydalarını şimdi anlatacağım örneklerle. İki tane güzel anım var, onları anlatacağım size. Şimdi bir tanesi L'Oreal'deyken, yani L'Oreal'de çalışıp L'Oreal'in partneriyken yaklaşık herhalde iki bin beş ya da iki bin altı yıllarıydı. Bir Color Lab diye bir yarışması oldu. Ee, L'Oreal'in. Avrupa'dan birçok ülke seçildi ve elendi. Biz ilk beşin içine girdik. İlk beşte de kimler vardı? İngiltere, İsviçre, Çek Cumhuriyeti, e, Almanya ve Türkiye. Türkiye'den de ben temsil ettim. Daha önce hiç e, yapılmamış, kullanılmamış teknikleri yepyeni bir teknik yarattık. Onu da İngilizce sunum yaptık. Bu benim yapmış olduğum sunum Akdeniz Dalgaları diye bir teknikti. Ee, Avrupa'da seçildi ve bir sene boyunca bu teknik tüm ülkelere gösterildi. Tüm ülkelere teknik tanıtıldı İngilizce bir şekilde. Birincisi bu. İkinci anım, çok keyifli bir anım var. Bunu bazen e, eğitimlerimde de anlatıyorum. Eğitime gelen arkadaşlarım biliyordur. E, İstinye Park'ta çalışıyorum. Amerikalı bir müşterim var. Israrla işte misafirinin geldiğini, tabii ismini söylemiyor bana. E, ve saçını yapmam, yapmamı istediğini söyledi. İstanbul'un e, iyi bir otelinde gittim, çantalarımı aldım. İşte tek gelmemi söyledi. Çünkü güvenlik açısından öyle olmasını söyledi. Okey dedim, ben de gittim. Takım elbiseli bir beyefendi karşıladı beni. İşte Metin Bey hoş geldiniz falan derken ilk önce işte bir odaya aldılar beni, bir kata. İki tane köpek geldi, iki tane bodyguard. İşte beni aradılar. E, köpekler çantalarımı kokluyor falan. Tabii ben de merak ediyorum kim acaba, kime geldim diye. Çünkü söylenmediği için merak ediyorum. Sonrasında işte başka bir odaya alındım. İşte dediler ki hanımefendi hazırlanacak. E, siz hazırlığınızı yapın. Birazdan yanınızda olacak diye. Ben tabii hazırlığımı yaparken hanımefendi geliyor. E, o zaman Amerika Dışişleri Bakanı Hillary Clinton. Yani o kadar farklı bir iş yapıyoruz ki arkadaşlar. Yani İngilizce bilmem. E tabii hem saçını yapıyorum hem de sohbet ediyoruz. E, çok keyifli, çok güzel bir anıydı benim için. Sonrasında Habertürk'te manşet olduk mesela Hillary, Hillary Clinton'la beraber. Aslında bu müthiş bir şey. Yani e, hem benim için çok güzel bir anı ama bunu yapmak için işte hem İngilizce bilmen hem kendini geliştirmen gerekiyor. Aslında her meslekte ne yaparsan yap, özellikle kuaförlükte tabii ki kendini çok fazla geliştirmen seni sana farklı kapılar açabiliyor. Sonrasında da bir e, Amerikalı bir yazar geldi salona. O da bir süre sonra benim müşterim oldu. Sonra bir kitap yazmaya başlamıştı. Sonra benden bir izin istedi. Yani senin hikayeni ve seni kitabımda yazabilir miyim dedi. Tabii ki dedim. Sonrasında da Amerika'da Amazon'da satılan bir e, İngilizce kitapta üç sayfa o yazar beni yazdı. Ya bunlar aslında baktığınız zaman e, saç yapıyoruz, kuaförüz.
Ama bütün hayatı şekillendiren aslında yaptığımız işler ve yaptığımız davranışlar. O yüzden kendimizi geliştirmek, kendimize zaman ayırmak e, aslında çok değerli. Genç arkadaşlarıma söylüyorum. E, gerçekten mükemmel bir iş. E, kendinizi geliştirebileceğiniz, farklı insanlarla diyalog kurabileceğiniz ve gerçekten dünyanın her yerinde yapabileceğiniz meslek. Sadece elinizde bir tarak, bir makas ve fırça olması yeterli. O yüzden e, eğer bir meslek seçimi yapacaksanız mutlaka bu mesleği tercih etmenizi önerebilirim size. Çünkü gerçekten sizlere de yeni nesile ihtiyacımız var. Evet, şimdilik bu kadar. Bu bölümde bunları anlattım. Bir sonraki bölüme hazırsan istersen beraber geçelim.